Duyamıyoruz. Allah insanı kainatın merkezine koymuş. Çok mükerrem bir varlık. Meleklerden de dahi üstün olur. Bütün manevi alemleri görür. Bizim kalbimiz temiz olsa şimdi şu caminin içinde tıklım tıklım melekler dolu, onu bile görürüz. Ama işte kalplerimizde sıkıntı olduğundan dolayı kibir var, haset var, dünya sevgisi var vesaire var var. Daha biz namaz kılanların hali böyle. Adam namaz kılmıyor, benim kalbim temiz diyor. Onların hali ne olacak bilmiyorum. Yahu namaz kılmayan adamın kalbi nasıl temiz olsun ki? Allah secde et diyor, büyükleniyor, secde etmiyor. Nasıl temiz olsun değerli kardeşler? Evet, demek ki bitkileri de Allah'ı zikrediyorlar değerli kardeşler. Dördüncü mahlukat hangisi? Mahlukat demek yaratılan demek. Biz de Allah'ın yaratılan bir varlığıyız. Hayvanat, en küçücük mikro hayvanlardan tutun, karıncadan tutun, en büyük file kadar, denizdeki balıklara, balinaya kadar hepsine hayvanat deniyor. Bunların da her birinin bir zikri var. Her birinin bir görevi var değerli kardeşler. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmamış. Her yaratılan varlığın mutlaka bu kainatta bir faydası var ve o hayvanın da bir zikri var. Davut Aleyhisselam bir gün Zebur okuyordu. Mübarek çok yanık sesi varmış. İnşallah cennete gidersek, Rabbimiz lütfederse Davut Aleyhisselam'ı Kur'an okurken dinleyeceğiz değerli kardeşlerim. Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Cennet ehli diyor, böyle cennet nimetlerinden zevk-ü sefalar içinde olurken melekler nida edecek. Size çok güzel bir ziyafet var. Haydi toplanın, oturun, e, dinlemeye geçin denecek diyor. Cennet ehli de ne olacak acaba diyecekler. Davut Aleyhisselam kürsüye çıkacak diyor. Bir Kur'an okuyacak ama diyor millet kendinden geçecek. Davut Aleyhisselam Zebur indi biliyorsunuz ona. Böyle kırlara, yaylalara gidermiş, mübarek Zebur okumaya başladığı zaman bütün hayvanat etrafına dolarmış. Böyle aslanlar, kurtlar bilmem bile onlar bile gelir, böyle sallanır. Davut Aleyhisselam'ın okuduğu Zebur'u dinlerlermiş aşk beş içinde.
Millet orada cennet ehli coşacak. Melekler tekrardan nida edecek. Daha güzeli var. Hazır olun diyecek. Daha güzeli ne olacak ki acaba diyecekler. Bu sefer de kendisine Kur'an indirilen iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendi adıyla olan Muhammed suresini okuyacak. Efendimizin sesi de daha güzel. Ve cennet ehli coşacak değerli kardeşler. Ve epey bir kendinden geçtikten sonra melekler nida edecek. Daha güzeli var, güzeller güzeli var diyecek. Ve bu sefer de cennet ehli Allah'ın huzurunda indinde Allah'ın kelamını Allah Azze ve Celle'den, kelam sahibinden dinleyecekler. Bir rivayete göre Rahman suresini okuyacak Allahu Teala. Bir rivayete göre de En'am suresini. Ve tabii insanlar günlerce böyle kendinden geçmiş aşk veş içinde kalacaklar. O ne güzel günler olacak inşallah Rabbimiz bize de nasip eder değerli kardeşlerim. İşte Davud Aleyhisselam diyordum, Zebur okuyordu da bir de baktı ki hemen yanı başında bir kurtçuk diyorlar ya, biz Kayseri'de tırtır deriz. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama kurtçuk, küçücük böyle e, soluncan gibi bir varlık diyelim ki gidiyor. Davud Aleyhisselam'ın gönlünden şu geçti değerli kardeşlerim. Ya Rabbi bu hayvandan ne için yarattın ki? Hani ne işe yarar? Diye içinden böyle bir geldi geçti. Allah tabii kalplere nüfuz eder, kalpleri bilir. İnnehu alimun bizâtis sudur. Kur'an'da çok geçen ayetlerden. Şüphesiz ki Allah sinelerden geçeni bilir. Ta kalbimizin derinliklerden geçirdiğimizi bilir. Sen ne kadar insanlara şirin gözükürsen gözük, ne kadar güzel gözükürsen gözük, ne kadar muttaki gözükürsen gözük, eğer içinde bir hainlik varsa Allah onu bilir ve hesaba çekecek. O kurtçuk dediğimiz hayvan birdenbire kafasını kaldırdı, konuşmaya başladı. Hayvanlar konuşur mu? Elbette konuşur. Allah dilerse konuşur. Peygamberler hayvana, hayvanlarla da konuşmuştu değerli kardeşler. Der ki, ya Davud, Nebi Allah, ne olursun beni küçük görme der. Benim Allah katında gece bin defa, gündüz de bin defa Allah'a zikir görevim vardır.
Ya acaba biz insan olarak günde bin defa zikir çekiyor mu? Küçücük kurtçuk bile bin defa Allah diyor. Gece, gündüz de bin defa diyor. Bütün mahlukat Allah'ı zikreder. Yusebbihu lillahi ma fis semavati vel ard. Kur'an'da çok geçen ayetlerden. Yani değişik surelerde geçiyor. Yerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Peygamber Efendimiz de hayvanlarla konuşurdu. Ondan da bir aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Bir gün sahabe efendilerimiz de böyle oturuyordu bir yerde. Bir tane deve geldi değerli kardeşlerim. Deve perişan. Hayvancağız zayıflamış, çökmüş, böyle sallana sallana bir bitap düşmüş. Allah Resulü hemen kalktı, hayvanın yanına gitti. Hayvan tabii insanların duyduğu şekilde hmm, bir şeye böyle sesler çıkarıyor. Efendimiz de kafa sallıyor. Ve Efendimiz döndü oradaki sahabelerine dedi ki, bu deve ne diyor biliyor musunuz dedi. Sahabeler şaşırdı. Ya Resulallah ne diyor ki? Benim sahibim bana zulmediyor ya Resulallah. Şu adama söyle de bana rahat versin. Çok yük yüklüyor, aç bırakıyor, susuz bırakıyor, dövüyor. Hepin burada biriniz hemen bu deveyi takip etsin. Deve sahibine gidecek. Ben söyledim. O sahibini hemen bana çağırın diyor. Ve deve gitmeye başlıyor. Hemen sahabeden birisi devenin peşinde gide gide bir yere, bir eve, bahçeye varıyorlar. Adam orada. Adama diyorlar ki çabucak gel, seni Allah Resulü istiyor. Tabii koşa koşa geliyor. Sonuçta o da Müslüman ama böyle bir hata yapmış demek ki. Hemen geliyor. Efendimiz diyor ki bu deve ne diyor biliyor musun? Bu deve bana çok zulmediyor bu adam, bu sahibim aç bırakıyor, susuz bırakıyor diyor. Ne dersin? Adam boynunu böyle eğiyor. Doğru söylüyor diyor. Ve daha sonra deveyi Allah Resulü'nün hatırına serbest bırakıyor değerli kardeşler. Ormanda rahatça yaşıyor hayvancağız. Yani burada alacağımız ibret, Allah Resulü hayvanatın da dilinden anlardı. Ama konumuz bu değil. Konumuz bütün mahlukat Allah'ı zikrediyor.
Dört tanesini saydık. Sonradan gelenler var. Allah'ı en çok zikreden varlıkların birincisi melekler. İkincisi cemadat dediğimiz cansız varlıklar. Onların da Allah katında bir zikirleri var, görevleri var. Üçüncüsü nebatat dediğimiz varlıklar, bütün bitkiler. Dördüncüsü hayvanat dediğimiz varlıklar, bütün hayvanlar, en küçük zerre miktarı olan hayvanlardan tut, en büyük balinaya kadar hepsi Allah'ı zikrediyor. Ve gelelim beşincisine değerli kardeşler. Beşinci ve altıncısı insanlar ve cinler. İnsanlar ve cinler iki ayrı varlıktan yaratılmış varlıklar. İnsanlar topraktan yaratılmış, cinler de ateşten yaratılmışlar. Allah ikisine de nefis vermiş. İkisine de akıl vermiş. İkisine de ulvi bir ruh vermiş. İyi kötüden ayırt etme irade-i cüz'iyesi vermiş. Bu iki varlıkta isterlerse çok Allah'ı zikrederek, Allah'a itaat ederek, emirlerini tutup yasaklarından kaçarak meleklerden üstün dereceye çıkabilirler. Yok, kötülüğü tercih ederler, küfrü tercih ederler, nankörlüğü tercih ederlerse hayvandan da aşağı duruma düşerler. İnsan ve cinler bu özellikte. Onun için şu ayet-i kerimeyi hoca efendiler bu kürsüden belki onlarca defa okumuşlardır. Zariyat suresi elli altı. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liyabudun. İnsanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Cenab-ı Hak. Allahu Teala biz insanları serbest bırakmış. Sorumluluğumuz var. Dünyada insan isterse peygamberlerin yolunda gider, gece gündüz kulluk eder, melekler gibi olur, meleklerden de üstün olur, mükerrem bir varlık olur. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim hitabına mazhar olur. İsterse de nefsine uyar, şeytana uyar, dünyaya tapar. Sümme radetnâhu esfele safilin olur. Tin suresinde geçiyor ya. İnsanoğlu böyle bir özellikte değerli kardeşler. Sen seçeceksin. Durumunu sen seçeceksin değerli kardeşler. Allah sana bırakmış.
Melekten üstün bir varlık mı olmak istersin? Yoksa hayvandan da daha aşağılık bir varlık mı olmak istersin? Sen seçeceksin. Elbette bir insan Müslüman olmakla zaten en büyük kemale ermiş oluyor. Elhamdülillah bizler Müslümanız. Benim bu hayvandan da aşağı dediğim varlıklar Allah'ı inkar eden, küfreden, ortak koşan insanların, insan bile değil onlara, insan bile denmez, hayvandan da aşağı varlıkları kastediyorum. Allah katında tabii bu. Dünyada herkes insan, değil mi? Herkes <laughs> adam, neyse. Ama Allah katında nedir? Ha bunu da ben söylerken ha bazıları belki ya hoca ne konuşuyorsun sen ya der. Geçen bir tanesi bana dedi de aynısını burada tekrar edeyim. Ya konuştuğum Kur'an'da geçiyor. Onlar diyor, o küfreden nankörler diyor, Allah'a şerik koşanlar hayvandan da aşağıdır diyor. Ayette geçer. Belhum edal diyor. Arapçasını söyleyeyim. Belhum adal demek aşağıların aşağısı demek. Elhamdülillah ne kadar şükretsek az değil mi? Rabbimiz bizi Müslüman eylemiş. Yani bir Sibirya'da bir putperest e, domuz çobanı olabilirdik ya. Ya, ya. Rabbimiz bizi Müslüman eylemiş. Ne kadar hamd etsek gece gündüz Ya Rabbi imanı bana tattırdığın için sana hamd ederim diye yalvarsak, yakarsak, e, şükretsek az. Onun için sevgili kardeşlerim, biz insanlar olarak gece gündüz Allah'ı zikretmeliyiz. Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikran kesira diyor Kur'an-ı Kerim'de, Ahzab suresinde. Ey iman edenler! Allah'ı çok çok zikredin. Gece gündüz, sabah akşam hiç durmadan zikredin diyor ayetin devamında. Ben bazen e, burada beş vakit namaza gelen cemaatine bunu sık sık söylüyorum. Cuma cemaatine de söylüyorum. Bazıları da gülüyor, hoşlarına gidiyor. Ya şu elinizdeki tesbihleri böyle avarı avarı sallamayın ya.
Yani her döndürdüğünüzde ya Allah deyin, ya Subhanallah deyin, ya Elhamdülillah deyin, ya Estağfurullah deyin, ya Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed deyin. Yani Allah'ın zikirleri çeşit çeşit tesbihatlarını Efendimiz öğretmiş. Boş zikir, boş tesbih çekmeyin değerli kardeşlerim. Yarın mahşer gününde hesaplar görüldüğünde hesaplar tartılacak. Belki bir tane Allah fazla zikrettiysen o terazi ağır bastıracak. Belki bir tane yalan yanlış kötü bir laf konuştuysan terazi o ağır bastıracak. Dolayısıyla biz zikrimiz daha çok olsun günahlarımızdan ve Rabbimizin katında da hesaba çekildiğimizde alnımızın akıyla böyle terazimiz ağır basmış, kitabımızı sağımızdan alan güzel bahtiyar kullardan olalım. Ne diyor Kariya suresinde? Estağfirullah. فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Rabbim hepimizi böyle eylesin. Manası o gün diyor sevabı ağır gelenlere gelince onlara fi işetin radiye, razı olacakları bir hayat vardır, cennet vardır diyor Allah. Ama amması var. Ve emmâ men haffet mevâzînuhu fe ummuhu hâviye. Ama sevabı hafif gelmiş, günahı basmış, çoğalmış, çokmuş. O zaman da ümmühü haviye, cehennemin ortasına atılacak diyor. Onun için değerli kardeşlerim, biz dünyada boş geçirecek vaktimiz yok. Ama maalesef yani lüzumsuz işlere ayırdığımız vakit, lüzumlu olan işlere ayırdığımız vakitten daha çok. Hani iş güçten haricini söylüyorum. Adam çalışıyor tamam, o işi gücün mecburi. O da ibadetlerini tam zamanında yapıyorsa, namazını kılıyor, niyazını yapıyorsa, çalışıyorsa çalışması da ibadet. Ama akşam geldi, ya ne olacak bizim halimiz? Ya televizyonun karşısında ya da internetin karşısında üç saat, dört saat, beş saat uykusu gelinceye kadar ya da elinde kumanda şu kanal, bu kanal gezip duruyor. Ne oluyor sonuçta? Bomboş, günahlarla dolu. Belki orada filme baktı, açık kadına baktı, bilmem ne yaptı. Gözler zina iziyle doldu, kulaklar kötü kötü şeylerle doldu. Amel defterleri günahlar kabardı.
Ama hepimiz Müslümanız, hepimizin evinde de Kur'an-ı Kerim var. Büyük ihtimal. Olmayan da belki olabilir ama ya duvarda bir işlemenin üzerinde asılı ya da kitaplıkta mahsur kalmış. Bir tane beş dakika bile açıp okuyan, tabii okuyanları tenzih edelim de çoğu insanlar okumuyor. Ya dünyalık haberlere yedi saat, sekiz saat hiç durmadan gözünü ayırıyorsun, bakıyorsun. Ama hem dünyana hem ahiretine faydası olacak Allah'ın mektubu olan Kur'an'a günde bir on dakika vakit ayırmıyorsun. Kendi kendine Allah aşkına ben bir şey söylememe gerek yok. Kendi kendine bir muhasebe yap ya arkadaş, kardeşim. Ya ben nasıl insanım ya? Allah bana önem vermiş. Koskoca kitap göndermiş. Ben onu bırakmışsın, lüzumsuz bir sürü şeylerle vakit geçiriyor. Onun için bir Müslüman günlük en az on dakika, on beş dakika, yarım saat hayatını Kur'an'a, Resulünün sünnetine ayıracak. Hem anlamaya çalışacak, hem yaşayacak, hem evlatlarına, ailesine anlatacak, hem de başkalarına da anlatmaya çalışacak değerli kardeşler. Bu en büyük ibadet, en büyük zikir. Rabbimiz böyle yapanlardan eylesin. Vakit gelmiş sevgili kardeşlerim. Bir duyurumuz var, onu da söyleyelim. Altı ayda bir e, DİTİB camilerinde DİTİB'in hizmetleri için camiler, Kur'an kursları vesaire e, işler için para toplanıyor. Dışarıda sergimiz olacak. Allah hayrınızı kabul eylesin. Rabbimiz rızasına cümlemizi erdirsin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.